Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı çok kolay, tadı damağınızda kalacak brownie kek yapacağım. Kek için malzemeler: üç yumurta, üç fincan şeker, dört fincan un, bir fincan soğuk su, bir yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya kullanacağım. Keki ıslatmak için iki su bardağı soğuk süt kullanacağım. iki poşet krem şantiyi bir su bardağı süt ile hazırlayacağım. iki yemek kaşığı çikolata sosunu bir çay bardağı süt ile pişireceğim. Daha sonra çeşitli pasta süsleriyle süsleyeceğim. Ben ölçü olarak böyle bir fincan kullandım. Siz de böyle bir fincanı ölçü olarak kullanabilirsiniz. Yumurtayı ve şekeri mikser kabına alarak işe başlıyorum. Şeker eriyene kadar çırpacağım. Unumu kattım. Kakaoyu, kabartma tozunu, vanilyayı da ilave ettim. Ve bir fincan soğuk suyu da üzerine ilave ediyorum. Mikserle çırpmaya devam ediyorum. İyice karışana kadar mikserle çırptım. Kekimizin kıvamı bu. Kaşık ile keki kek harcının kenarlarını topluyorum. Kenara alıp onu. Borcamı böyle bir margarinle yağlıyorum. Hazırlamış olduğum kek harcımı tepsiye boşaltıyorum. yüz seksen derecede fırında pişireceğim. Bir bardak sütü, soğuk sütü. Sütün soğuk olması önemli, yoksa krem şanti koyulaşmaz. Bir bardak soğuk sütü mikser kabına alıyorum.
iki paket krem şantimi üzerine dökeceğim. Bunu da döküyorum. Krem şanti koyulaşıncaya kadar mikserle çırpıyorum. Krem şanti koyulaştı. Kıvamı bu. Buzdolabına soğumaya bırak. Şimdi çikolata sosunu hazırlayacağım. Bir çay bardağı sütü tencereye alıyorum ve iki yemek kaşığı çikolata sosunu da boşaltıyorum. Ocakta karıştıra karıştıra koyu bir kıvam alana kadar pişiriyorum. Çikolata sosunu da pişirdim. Kıvamı bu. Biraz da soğuyunca koyulaşacak. Çok koyu olduğu zaman çikolata sosunu su ya da süt ile açabiliriz. Çok cıvık olduğu zaman da üzerine biraz daha çikolata sosu koyup tekrar pişirebiliriz. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Pişen kekimi ılıklaşıncaya kadar beklettim. Yani bir on beş yirmi dakika beklettim. Şimdi delikler açacağım. Her tarafını ıslatıncaya kadar sütü döküyorum. Şimdi kekin e, sütünü çekmesini bekleyeceğim. Krem şantiyi kekin üzerine döküyorum. Kalan şantiyi de döküyorum ve kekin üzerine güzelce seriyorum. Hazırladığım çikolata sosunu poşete koyacağım. Bunun için bardaktan yardım alıyorum.
Poşete koyduğum çikolata sosunun ucunu birazcık keseceğim. Daha sonra süsleyeceğim. Kekimi en az bir saat buzdolabında bekleteceğim. Brownie kekimi kesiyorum. Servis tabağına aldığım brownie kekimi güzelce süslüyorum istediğim gibi. Brownie kek gerçekten çok harika oldu. Çocukların da çok seveceği brownie keki kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir keselim bakalım. Çok güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.